Merhaba güzel ruh parçası. Ben Aslı. Bu dünyaya gelirkenki seçtiğim ismim. Ama ne fark eder ki? Zaten hepimiz Yaradan'ın parçası değil miyiz? Zaten hepimiz bir bütünün parçası değil miyiz? Evet öyleyiz. Ve ruhlarımız çoktan selamlaştı bile. Çoktan tanışıyoruz. Neden buradayım? Sana hatırlatmak için buradayım. Hepimizin bir olduğunu hatırlatmak için buradayım. Yaradan'ın özünden geldiğimizi hatırlatmak için buradayım. İçindeki, sende var olan ve unuttuğun yaratma gücünü hatırlatmak için buradayım. Uyumlanmaların için, farkındalıkların için, unuttuğun güçlerini ortaya çıkarmak için kimseye ihtiyacın olmadığını, her şeyi kendin yapabileceğini hatırlatmak için buradayım. İyi veya kötü olmadığını, sadece deneyim olduğunu hatırlatmak için buradayım. Sen izin vermediğin sürece, alanını açmadığın sürece, karanlığın hiçbir şekilde sana yaklaşamayacağını hatırlatmak için buradayım. Hayatını kendi özgür seçimlerinle, tüm kontratlarını yenileyerek tekrardan harika bir şekilde ne-, deneyimlemeyi hatırlaman için buradayım. Bunun için buradayım. Ben hatırladım ve sana hatırlatmayı seçtim. Ben görevimi hatırladım. Görevim sana hatırlatmak. Ve sen de eğer hatırlamayı istersen çok kolay olacak. O zaman her şey çok kolay olacak. Farkındalığın, ışığın bu yükseliş döneminde kolayca ve hızla artacak. Kimseye ihtiyacın yok. Sadece sen yetersin. Sadece senin farkındalığın yeter. Çok seviliyorsun. Bunu bil. Meleklerin hep yanında ve korunuyorsun. Bunu bil. Ben sadece hatırlatıcıyım. Bu kadar. Sana ve bütüne ışık olsun. Sevgimle.